Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor dördüncü hafta oynayacağı bin dokuz yüz yirmi altı Bulancak Spor maçının hazırlıklarını sürdürüyor.
Nesine üçüncü Lig üçüncü Grup ekibi elli iki Orduspor bin dokuz yüz yirmi altı Bulancakspor maçı hazırlıklarını sürdürüyor. Ligde oynadığı üç maçı da kazanan Mor Beyazlılar Bulancak deplasmanında kayıp yaşamak istemiyor. dokuz puanla üçüncü Lig üçüncü grupta lider durumda olan elli iki Orduspor galibiyet serisini dört maça çıkarmayı planlıyor. Oynadığı üç maçta on iki gol atarak rakiplerine gözdağı veren Mor Beyazlılar çıkışını sürdürmeyi istiyor. Sezon başında hedefini şampiyonluk olarak belirleyen temsilcimiz zorlu Bulancak deplasmanında üç puanı hedefleyecek. bin dokuz yüz yirmi altı Bulancakspor elli iki Orduspor karşılaşması cumartesi on dörtte Bulancak İlçe Stadyumunda oynanacak.
Fatsa Belediyespor dördüncü haftada Karadeniz Ereğli Belediyespor'a konuk olacak. Sarı lacivertliler bu maçın hazırlıklarını kendi tesislerinde devam ediyor.
Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor dördüncü haftada deplasmana gidecek. Sarı lacivertliler Pazar on beş otuzda Karadeniz Ereğli Belediyespor'a konuk olacak. Fatsa Belediyespor sezona iki galibiyet alarak başlarken geçen hafta Sebat Gençlik Spor'a mağlup oldu. Oynadığı üç maçta altı puan toplayan temsilcimiz Karadeniz Ereğli maçıyla yeniden çıkışa geçmek istiyor. Sarı lacivertlilerde teknik direktör Hakan Çobanoğlu, Sebat Gençlik Spor maçında istediğimiz sonucu alamadık, evimizde üç puan kaybettik. Bu maçtan dersler çıkaracağız dedi. Çobanoğlu, Karadeniz Ereğli Belediyespor maçında iyi oynayarak iyi sonuç alacağız diye konuştu.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi evinde oynayacağı Giresunspor maçında hedefini üç puan olarak belirledi.
Nesine üçüncü Lig üçüncü Grup ekibi Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi ligdeki ilk galibiyetini almayı hedefliyor. Mor Beyazlılar ligin dördüncü haftasında Pazar on dokuzda Giresunspor'u konuk edecek. Temsilcimiz ligde oynadığı üç maçta iki beraberlik bir mağlubiyet elde etti. Ordu ekibi bu sezon ligde galibiyete imza atamadı. Mor Beyazlılar hazırlıklarını teknik direktör Cahit Erçevik gözetiminde sürdürüyor. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Teknik Direktör Cahit Erçevik yönetiminde bir maç oynarken bir beraberlik aldı. Temsilcimiz pazar günü oynayacağı Giresunspor karşılaşmasını taraftarın desteğiyle kazanmak istiyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.